Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. D N A yayınlarının hazırlamış olduğu T Y T denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bakalım D N A yayınları demiş ki ÖSYM ile özdeş sorular demiş. Bakalım ÖSYM ile özdeş sorular var mı arkadaşlar? D N A yayınlarına teşekkürlerimizi ilettikten sonra denememize geçelim. Evet arkadaşlar, altın sorumuza başlayalım. Ne diyor? Doğal, beşeri ve ekonomik özellikleri bakımından benzerlik gösteren arazi birimlerine bölge denmektedir. Tamam, iki tane bize bölge verilmiş. Bir numaralı bölge ve iki numaralı bölge. Buna göre yukarıdaki dünya haritasında gösterilen alanlar aşağıda verilen özelliklerden hangisi bakımından aynı bölge içerisinde yer alır demiş. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu bölge biraz daha, ya nasıl diyeyim, iklim çöle kayıyor diyeyim. Mesela arazisi düz. Burası neresi? İşte soğuk bölge e, ifadesini e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Artı bu alan işte orman, tundra, orman, orman değil ya, tundra bölgesi ifadesini kullanabiliriz arkadaşlar. Engebeli alanlar. Şimdi ekonomik faaliyet türleri benzemez. Bitki örtüsü benzer değil. Yer şekilleri benzer değil. Nüfus yoğunluğu. Ha, şimdi arkadaşlar bu bölgeler seyrek nüfusudur. Bu alanda nedir? Seyrek nüfusudur. Nüfus yoğunluğu benzer. Sıcaklık ortalaması kesinlikle benzemez. E doğru cevabımız ne olur? D seçeneği olmuş olur arkadaşlar. Evet, yedinci soruya geçelim. Evet, ne var yedide? Yalnızca bu bilgiler gözün alındığında Kula volkanitleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenir demiş. Yalnızca, yani şuradaki parçayı okuyalım arkadaşlar. Kula volkanitleri Batı Anadolu'da Manisa il sınırı içinde yaklaşık otuz ila otuz beş kilometre uzunlukta ve on on beş kilometre genişlikteki bir alanda Kula ilçe merkezi çevresinde yüzdekler veren kuaterner yaşlı genç alkali bazaltik lav akıntıları ve tefralardır. Son derece ilginç olan bu volkanizma Türkiye'nin kuaterner volkanitlerinin ender olarak görüldüğü alanlardan biri olup volkan konileri, kraterler, lav akıntıları ve tefra örtüsü şeklinde ve aktüel volkan görünümündedir. Kula yöresi milattan önce tarihsel zamanlarda bile araştırmaların ilgisini çekmiştir. Örneğin iki bin yıl kadar öncesinde bu yöreyi dolaşan ünlü Yunanlı tarihçi Strabon Kula bölgesinde Katake Kaumene yani yanık ülke adını vermiş ve daha sonra pek çok sayıda araştırıcı bu bölgeyi ziyaret etmiştir. Şimdi bakalım, Türkiye'de yaşanan en şiddetli volkanik patlama oldu. Ya böyle bir patlama var mı arkadaşlar parçada? Bir patlamadan bahsedeyim, bahsetmiyor. Yeni yer şekilleri oluştu.
Bir dursun bakalım bir. Bulunduğu bölgenin yükseltisini arttırdığı. Bulunduğu bölgenin yükseltisini arttırdığı ile alakalı bir ifade yok. Bu bölgedeki en eski volkanik faaliyet olduğu. Yani en eski bir faaliyet olduğu, hani volkanik faaliyet olduğundan da bahsetmemiş, en eski diye. Ekonomiye katkı sağladı. Yok arkadaşlar. Yani buradan söylenebilecek en mantıklı cevap yeni yer şekilleri oluştu. Yani e, bu kuaterner volkaninden bahsediyor. İşte volkan konileri, lav akıntıları, tefra şeklinde aktüel volkan görünümünde e, oluşmuş. Şimdi zaten e, birinci jeolojik zaman, ikinci jeolojik, üç ve dört, yani kuaterner dördüncü jeolojik zaman olduğu için arkadaşlar buna göre buradan çıkarabileceğimiz bir yargı yeni yer şekillerinin oluştuğu olacak arkadaşlar. Evet, sekizinci soruya gelelim. sekiz. Buna göre aşağıda verilen akarsu havzalarından hangisinde böyle bir durumdan söz edilemez? Bakalım, yerleşmelerin kuruluş ve gelişmesinde su kaynaklarının önemi büyüktür. Dünya üzerinde bazı akarsu havzalarında iklim ve yer şekillerinin elverişsiz olması bu alanlarda yerleşmelerin seyrek olmasına neden olabilir. Ha, hangisinde diyor yerleşme var. Şimdi arkadaşlar Indus nerede? Hindistan tarafında ki zaten Indus'un bulunduğu yerde bir medeniyet kurulmuş. Bu medeniyetin adı ne? Hint medeniyeti arkadaşlar. Şimdi Amazon havzası zaten Brezilya bölgesinde. Obi Rusya, Yenisey aynı şekilde Rusya, Kongo havzası da Demokratik Kongo ya da Kongo taraflarında yer alıyor arkadaşlar. E şimdi bu bölgelerde, şimdi mesela burası aşırı sıcak ve nem, bitki örtüsü aşırı sıcak ve nem. Bu bölgelerde de arkadaşlar soğuk ama Hindus'ta böyle bir durum söz konusu değil. Yoğun nüfusudur arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sınıf soruya gelelim. dokuzuncu soruda yukarıdakilerden hangileri ülkeler arasındaki nüfus yoğunluklarının farklı olmasında etkili olan durumlar arasında gösterilemez? Şimdi gelişmişlik seviyesi gösterilir arkadaşlar. Şu mesela ülkenin e, nüfus yoğunluğu içerisinde mesela sanayileşmesi vardır, işte sanayisi vardır ve nüfus yoğunluğu e, ülkedeki gelen, ülkeye gelen göçlerle artmıştır. Bu gösterilir. Bir olanı atalım. Nüfus miktarı ve yüz ölçümü. E tabi zaten nüfus yoğunluğu içerisinde miktar ve yüz ölçümü otomatik olarak devreye girecektir arkadaşlar. Çünkü yüz ölçümü küçük olan yer diyelim, atıyorum İstanbul. Ee, İstanbul'un yüz ölçümü küçük ama on altı milyon insan yaşıyor. Sonuç olarak nüfus yoğunluğu nedir? Fazla. Ya da şöyle ülke bazında düşünelim. Hollanda'yı düşünün. Ee, bir de atıyorum mesela Rusya'yı düşünün. Mesela buradaki nüfus yoğunluğu ülkeler arası yoğunlukların farklı olmasında etkilidir. Farklı yarımkürede yer almaları kesinlikle etkili değil arkadaşlar. Tamam mı? Yer şekillerinin farklı olması bu da etkili değil. Bu yüzden cevap E seçeneği olur arkadaşlar. Evet, onuncu sorumuza gelelim şöyle.
onuncu soruda ne var? Diyor ki bir tablo vermişler. Aşağıdaki tabloda Türkiye'de görülen iklimle, iklimlerle alakalı bazı bilgiler verilmiştir. Yukarı tabloda numaraları gösterilen yerlere aşağıdaki şıklarda verilen hangidir yazılı tablodaki bilgiler doğru tamamlanmış olur. Şimdi bakalım. Karadeniz iklimi en çok görülen yağış türü demiş. En yağışlı mevsim bitki örtüsü. Şimdi arkadaşlar Karadeniz ikliminde en fazla görülen yağış türümüz şudur. Şimdi şurası deniz. Şuradan şöyle bir hava yükselir. Biz bu yağışa ne deriz? Orografik, yani parantez içerisinde yamaç yağışı deriz. E, en yağışlı mevsim sonbahardır. Bitki örtüsü ormandır. Tamam. Akdeniz iklimi cephe yağışları ya da frontal yağışlar. En yağışlı mevsim Akdeniz bölgesinde kış, bitki örtüsü makidir. Karasal iklimde konveksiyonel yağışlar. Konveksiyonel yağış nedir arkadaşlar? Şöyle yükselim yağışlarını ifade eder. Bu arada cephesel nasıl bir şey diye soracak olursanız şuradan bir sıcak hava gelir. Buradan da bir soğuk hava gelir. İkisi karşılaşır, bir cephe oluşturur ve böylelikle yağış oluşur arkadaşlar. Karasal iklimin en yağışlı mevsimi ilkbahardır. Lakin bu karasal iklimden kastettiği olay stepin bulunduğu alan arkadaşlar. Şimdi sert karasal iklim ayrı, tamam mı? Onu söyleyeyim. Ee, bitki örtüsü bunun ne oluyor o zaman? Bozkır arkadaşlar, ya da step bozkır ifadesinde yine kullanabilirsiniz bu soru için. Şimdi o zaman bir orografik olacak. Şimdi konveksiyonel yazanı attım, cephe yazanı attım. E, gitti yani A ve C kaldı geriye. Şöyle silelim şunları. Tamam. Şimdi en yağışlı mevsim Akdeniz ikliminde kış. Evet, kış burada. E diğeri de ne? Bozkır. Bozkır burada. E doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor. Şimdi çayır bitki örtüsü var burada. Çayır bitki örtüsü nerede? Sert karasalda arkadaşlar. Çayır bitki örtüsü de. Bunun da şeyini vermiş oldum. Tamam. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.